Muş'un gerçekten burası çok önemli bir merkezi, sanayi sitemiz. Bu sanayi sitemizde sanayi halkıyla, sanayi esnafıyla bir araya geldik. Seçim sürecinde verdiğimiz sözü yerine getirdik. O sözümüz asla yerde kalmayacaktır. Her verdiğimiz söz gibi buradaki sözümüzü de yerine getirdik ve bugün ilk çalışmamıza başladık. Sağlıklı bir çalışma olması dileğiyle hayırlı olsun, bol olsun, bereketli olsun. Dileğimiz budur. Daha önce de ifade ettim arkadaşlar. Biz buraya seçim sözü verdik. Buradan hiçbir kamu kurum, kuruluş, STK kendine pay biçmesin arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Belediyenin kendi öz kaynaklarıyla yapılan bir iştir arkadaşlar. Hiç kimsenin 1 lira katkısı olmadan belediyenin kendi öz sermayesiyle, öz gücüyle yapılan bir iştir. Biz aynen yine diyoruz, o sözümüzün arkasında durduk. Bizde söz namustur ve o sözümüzü yerine getirdik. Hayırlı olsun. Sanayi esnafına hayırlı olsun. STK'nın sizlere 1 lira katkısı yoktur arkadaşlar.
Allah razı olsun.
Kimse şov yapmasın bizim yerimizde.
Teşekkür ederim.
Ona fırsat vermeyiz. Ondan emin olun başkanım. Tahmin edersen bu 70-80 milyonluk bir
Biz seçim sürecinde burada tek tek esnafı gezdik. Herkes biliyor. Buradaki esnaflar hepsi söylesin. Biz söz verdik.
Doğrudur.
Sinan, hoş geldin.
Söz de bizde namustur.
Allah razı olsun.
Biz de o sözümüzü tuttuk. Bu sene yapacağımızın en güzelini, en mükemmelini yapacağız. Yağışa yağmura kalmasa seneye de 1 Haziran'da yine buradan başlayacağız.
Başkanım, zaten önemli olan baştan savma değil, emin adımlarla.
Temelli. Temelli bir şey olsun, bir sefer olsun.
Hiç kimsenin, Hiç kimsenin hatırası için gelmedik buraya.
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Esnaf, Buradaki halk, buradaki emekçiler için gelmiş.
Doğrudur başkanım.
Çünkü bu sanayi emeğiyle, alın teriyle ekmek kazanan bir esnaftır, halktır.
Allah razı olsun. Sağ olasın. Teşekkür ederim.
Çünkü niye? Hepsi bak üstümüz, başımız, hep emekçidir.
Doğrudur.
Başkanım,
Ben de o emeğe olan saygımdan dolayı seçim sürecinde bir söz vermiştim.
Biz de sana layık olmaya çalışacağız Biz de söz veriyoruz.
Başkanım, bu iki sanayi yaklaşık 70-80 milyona mal oluyor değil mi? Ben öyle tahmin ettim. Evet, doğrudur. Herhangi bir kurumun zerre kadar katkısı yok, bundan eminiz. Belediye kendi katkılarıyla yapıyor.
Belediye Bütün Hiçbir kurum, kuruluşun, STK'nın, hiçbir kimsenin 1 lira katkısı yok.
Evet. Onu biliyoruz, esnaf da biliyor onu. Biz bunu her yerde de işleriz. Evet.
Bütçemizi de hazırlamışız, her şeyimizi.
Evet.
Bize ekstradan hiçbir bakanlıktan, hiçbir yerden bize yardım gelmiyor. Biz ranta, yolsuzluğa, hırsızlığa giren tasarruflarla yapıyoruz.
Var olasın başkanım.
Allah razı olsun başkanım.
Var.
Allah eksikliğinizi
Sizler bizlere yardımcı olun. Buradaki esnaf çalışmamıza, şu hurda araçları, gereçleri, fazla malzemelerinizi tutun, kaldırın, çekin.
Yol açalım.
Çünkü çalışmamızı rahat.
Evet, doğru.
Yolları geniş alalım.
Allah razı olsun.
Bizim çalışan emekçi arkadaşlarımıza, belediye çalışanlarına yardımcı olun.
O emeğe biz saygı duyarız başkanım. Ondan herkes
emin olsun. Herkes emin olsun. Yapılacak yani.
Çok çok hayırlı olsun.
Allah razı olsun. Başkanım, ben bir şey söylemek istiyorum. Şu barış sürecinde her şeyin temeli sevgidir. Sevginin olduğu yerde saygı vardır. Saygının olduğu yerde barış vardır. Barışın olduğu yerde Başarı vardır, kalite vardır.
huzur vardır.
Bu da şu an burada mevcuttur. Aynen. Evet, bunu inşallah hep birlik
inşallah. Başkanım hoş geldin.
O bağ bize şifa olacak, o bağ bize yol olacak, kaldırım olacak, dinlenme alanları olacak. Biz sizi bırakmayız. Allah razı olsun.
Esnafa, halka biz onların hizmetkarıyız.
Allah razı olsun.
Ölene kadar o hizmetkarlığı yapacağız.
Başkanım, buraya el atmanızla, başkanım, buraya el atmanızla hem sevgimizi hem saygımızı kazanmış bulunmaktasınız. Ve bunu biz size vermedik, bu sevgi saygıyı. Emin olun, bu sevgi saygıyı siz aldınız. Yıllarca bizim sanayi bu çukurlarla, bu toz dumanla boğuluyordu. Ve defalarca bunu yetkili birimlere dille, yazıyla söyledik. Ve hiçbiri bunu sizin yaptığınız gibi hiçbir birim el atmadı. Bunu açık söylüyorum. Ve size sevgi ve saygılarımı sunuyorum başkanım. Allah razı olsun başkanım.
Kişi, yani bir insan sirkülasyonu var burada başkanım. Burayı kazanan, buranın duasını alan şehrin de duasını alır, orayı da kazanır. Ekibimize de size teşekkür ediyoruz başkanım.
Bunu bir seçim şartı
Ondan emin olun. Bunu defalarca söylediniz.
Asla ve asla. Diyoruz ya, biz bu halka hizmet etmeye geldik. Ve o hizmeti de layıkıyla yerine Hele sanayi halkı gerçekten esnaf, bütün esnaf emekçidir.
Bir söz verdiniz.
Evet. Bu halk emekçidir. Alın teriyle emeğini kazanan bir kesim.
Evet.
Biz onlara Yok.
Seçim yatırımı olsun. Emek vermişsin.
Olmaz.
Geldin, söz verdin, sözünü
Başkanım olsun.
O herkes Artık o herkes elini bıraksın göğsüne ona.
Kalanı bizim teveccühümüz. O bize kalmış.
O bize kalan bir şey.
Evet. Yapacağız arkadaşlar. Biz seçim sürecinde de geldik buraya. O süreçte bizden kaçanlar da oldu. Sırtını çevirenler de oldu.
Yönetim dahi bizle bir selam vermedi, hoş geldiniz demedi bize bu süreçte.
Ben de başkanım. Ben de sen burada oturduk başkanım.
Sen geldi, oturduk.
Bak, Oturduk. Sen ne dedin?
Ama başkanız bizden kaçtı.
Ben kazanırsamsa Ben bu tozdan sizi kurtaracağım.
Evet. Dedik demedik.
Kazandıktan sonra da sen dedim ben asfaltına başlamadan sanayi ziyaretine gitmiyorum.
Aynen öyle.
Ve başladınız, ziyarete geldiniz, baş üstüne geldiniz başkanım.
Teşekkür ederim. Ne oğlum, ne
Yakup.